Merhaba. E, hayattaki bazı tevafuklar, bazı şeylerin böyle üst üste gelmesi, eş zamanlılığı insanı gerçekten şaşırtıyor, düşündürüyor bazen. E, bugün burada çok güzel bir sempozyum yaptık. Asya Rönesansı'nı e, konu aldık. Asya'nın çeşitli açılardan yükselişini masaya yatırdık. E, bir ara fırsat bulup da WhatsApp'a baktığımda ise geçtiğimiz yıl Aralık ayında İstanbul'da e, düzenlenen, bizim de katıldığımız Asya'da Devlet Birikimi adlı sempozyumun bildiri kitabının yayınlandığını gördüm. Bu çok güzel bir tevafuk oldu. Birinin bildiri kitabının yayınlandığı gün diğerinin ilk gününü, açılışını yapıyoruz. E, açılış konuşmasında e, konuşmam vardı. Orada veciz bir şekilde ifade etmeye çalıştım. E, dedim ki jeologlar bize kıtaların kaymasından bahsediyor. Milyarlarca yıl alan süreçlerden bahsediyorlar. E, kıtalar kayıyor. Halbuki biz şu elli yıllık zaman zarfında kıtaların öyle bir kaydığını gördük ki fark edemedik bile. Kimse fark edemedi. E, bu derece olacağını, bu derece kıtaların kayacağını düşünemezdik adeta. Nasıl? E, şimdi birkaç yıl sonra, altı yedi yıl sonra tahminen e, yeryüzündeki gayri safi hasılanın net olarak üçte ikisinin Asya'da olması bekleniyor. Yani dünyada iktisadi manada dönen ne varsa her üç miktardan ikisi Asya'nın elinde, Asya kökenli, Asya denetiminde olacak demektir ki bu çok büyük bir rakamdır. Yani bir yüz yıl öncesini düşünelim. Asya'nın neredeyse tamamen bağımlı, sömürge olan bir kıtadan bahsediyoruz. Bugün e, bağımsız, dünyanın sadece iktisadının değil, tabii ki bunun siyasi anlamı var, bunun kültürel anlamı var, bunun daha başka anlamları var. E, onların da Asya'ya doğru e, kaydığını e, görüyoruz ve e, Türkiye'de e, artık yüksek gelirli büyük ekonomiler arasında, yüksek gelirli e, ekonomiler arasında girmeye e, çalışıyor, çabalıyor. E, umarım e, e, olacak bu. E, e, bu aşacağız zorlukları, bunu başaracağız. E, Asya'nın yükselişi en doğusundan başladı. Japonya'dan başladı. E, Tayvan'la, Kore'yle, Singapur'la, Hong Kong'la devam etti. Bugün bu yükselişi sadece Çin e, temsil etmiyor. Çin bir e, e, en öndeki oyuncu olarak e, kaldı, e, bulunuyor ama e, şimdi Endonezya'da yükseliyor. Ben bilmiyorum, Bangladeş'te yükseliyor. E, tabii ki Malezya'da öyle. Hindistan yükseliyor. E, Ve e, Türkiye benzer şekilde yükseliyor. E, As- en batı ülkesi olarak Asya'nın e, Türkiye ile Japonya'nın arasındaki bir kıtanın yükselmesinden bahsediyoruz ve bunda Orta Asya'nın e, geride kalması, hariçte kalması elbette düşünülemez. Orada da çok güzel gelişmeler oluyor. Bizim daha yakından takip etmeye çalıştığımız özellikle Kazakistan ve Özbekistan'ın e, çok güzel e, hamlelerle e, her geçen gün e, daha parlak bir iktisadi geleceğe doğru gittiğini gözlemliyoruz. Umarım Asya'nın bu yükselişi, bu iktisadi yükselişi ve bu siyasi yükselişinin peşinden ve onun ona koşut olarak insani değerlerdeki yükselmeler de gelecektir, gelmelidir. E, bu konuda Asyalı entelektüellere büyük görev düşüyor. İnsanı önemsemeyen, insanı geriye plana atan bir ortamda e, iktisadi yükselmeler, siyasi yükselmeler bunların hiçbir anlamı, hiçbir önemi olmayacaktır inanın. E, mühim olan insandır. İnsana e, güzel bir gelecek e, vaat etmektir, güzel bir hayat e, vaat etmektir, barış vaat etmektedir, e, gönençlik e, vaat etmektir. Bunların başarılacağına inanıyorum. E, olmasa tabii ki kolay olmayacak. Dediğim gibi bizlere, Asya'nın entelektüellerine bu konuda çok çok e, görev e, düşüyor. E, toprağı bol olsun. Hindistan'ın ortasındaki Varanasi kentinden olan, Hindistan'ın yetiştirdiği en büyük alimlerden birisi olan Avot Narayan e, bana e, demişti. En büyük görevimiz ve yapılması gereken en önemli iş bizlerin Asyalıların Asya tarihini yazması demişti. Asya tarihini Asyalılar yazmadıktan sonra e, başkaları anlayamaz bunu demişti. Bizler oradan, başkaları başka yerden olmak üzere bu e, Asya'nın yükselişinde yerimizi almamız e, gerekiyor. Herkes üzerine düşeni yapmamı, yapması gerekiyor. Ama dediğim gibi iktisadi gelişmeyle, siyasi gelişmeyle, askeri gelişmeyle koşut olarak ama onlardan da umarım daha önde olarak insani değerlerdeki gelişmeler gözlemleniyor olmalı. Görüşmek üzere.